Şimdi ben anlamıyorum mesela. Bazı oyuncularını anlayamıyorum onun. Bazı oyuncuların ne oynadığını anlamıyorum. Şimdi Mert Hakan Sivas'ta şahane oynuyordu. Anadolu takımlarında herkes çok iyi oynayan çok oyuncular var. Aldık. Hayal kırıklığı olmuşlar ama bunlar ne oynuyorlar? Şimdi Mert Hakan Alex gibi oynarsa hiçbir şey alamazsın. Ama mütevazi bir asker yeri geldiği zaman da albay olursa eyvallah. Ben mesela Fenerbahçe'ye geldiğinden beri mesela en kötü maçını seyrettim Ozan'ın.
10 numara oynuyordu. Forvet'in arkasında.
En kötü maçını seyrettim.
Yeri orası mı Ozan'ın?
Ozan'ın en kötü bu zamana kadar fizik olarak Gustavo'yu aynı.
Evet, o da bugün iyi değil.
Sonra sen şimdi Sadık bir bakacaksın. Sadık acaba o rakiplerle eşleşir mi? Gustavo ile stoperde başlayacaksın. Orta sahada Thiam'lar var, bilmem neyin var. Yedek kulübesinde kim var başka? Sinan Gümüşler'in var. Yani şimdi Malatyaspor sana 4 hücum oyuncusu oynuyorsa ya sen niye oynayamıyorsun?
Evet. Evet, 4 forvetle çıktı bugün Malatya.
Ya sen oynuyor, sen Fenerbahçe'sin, sen oynayamıyorsun. Bak Allah, Cenab-ı Allah çok büyüktür. Her şeyi zamanında verir. Al dedi sana, hakem de yok, buyur gör dedi. Bugün buyur.
Evet.
Al dedi, hakem de yok dedi, hadi.
Peki bir tek
Çıktım bugün bir tane Fenerbahçe'den hakemle ilgili konuşan Fenerbahçe yönetici falan var mı konuşan?
hiç ne futbolcu, ne teknik direktör, ne yönetici.
Al, hakem de yok. Hakem de yok, buyur.
Evet.
Savaşmadan, kavga etmeden, mücadele etmeden, acı çekmeden başarılı olamazsın. Savaşacaksın ama bunun yanı sıra yeteneğin de olacak. Hani ruhun var. Fark etmez, sen bana istediğin kadar ruh ver.
Kuru kuru ruhla olmuyor.
Benim o fizik olarak o gücüm yoksa ben ne yapacağım ben? Sen beni doldur. Gaz versen bana, ben ne oynayacağım?
Aynen. Hele günümüz futbolunda hiç.
Şimdi bir tane oyuncu var. Bir tane oyuncu var ama hala biz o oyuncuyu hala bir bölüm Trabzon, bir bölüm Beşiktaş'ın hepsi hala öyle zannediyoruz. Bir de üstüne üstlük iyi yaşamayan
Sosa'dan bahsediyorsun.
Sosa. Bir oyuna girişi var. Oyun içinde koşuşu var. Temposu var. Bakıyorum. Mesela ulan diyorum yazık yani bu Sosa'ya bu kadar bel bağlıyorsun. Planlama yapıyorsun. Sosa bizim oyunumuzun patronu, orta sahanın patronu olacak diyorsun. Bak sen Acun Ilıcalı'yı hiç seyrettin mi?
Futbolunu.
Acun'u kendi çocuklarla mesela oynuyor. Bizim Olcanlarla hani işte Esat, onlar bunlar, Gökhan, onlar hepsi oynuyor.
Survivor'daki, evet. Evet.
Maçlar yapıyor. Acun'u seyrettin mi?
Survivor'da izledim.
Survivor'da normalde de ben mesela Çeşme'de Meşme'de oynar.
Plaj futbolu, halı saha.
Aynı Acun temposunda oynuyor.
<laughs> O derece mi?
Bak aynı hazırlamışlar mı çocuklar?
Aha, evet işte.
Oğlum size de her şey hazır ha.
Bizde tabii bizim rejide her şey hazır.
Bak aynı Acun temposu.
Bu tempo.
Acun Ilıcalı hiç uğraşmasın. Kulübe para falan hani topluyor falan filan, cepten uğraşıyor falan filan ya. Hiç biraz antrenman yapsın. Bak inan diyorum. Aynı ayakları da Acun'un da aynı. Ayakları da çok iyi Acun'un.
Evet.
Aynı Acun gibi Acun temposunda, bu tempoda oynadığı için söylüyorum.
Evet.
Bak bu temposunda olduğu için ama biz eski Sosa'yı arıyoruz. Şimdi Onurcuğum istediğin kadar yetenekli ol. Messi istediği kadar yetenekli olsun. Sabahtan akşama kadar topla yutsun topu. Fizik olarak iyi değilse, depar atamıyorsa, sprinter değilse Messi'lik biter.
Tabii.
Cristiano Ronaldo istediğin kadar hızlı değilsen bitersin.
Geçmiş olsun.
Yetenek falan filan bir yere kadar gücün, tempon, fizik olarak iyi durumda olamazsan istediğin kadar yeteneklerini kullanamazsın. Ezerler seni. Bugün bakıyorsun ikili mücadelede falan ayakta duramıyor. Orta yapamıyor. Adama çarptırıyor. Ya adama göz göre göre iki tane orta sahadan kesemedin.
Evet.
Adama vurdurdun topu ya. Bir çek sağa al, bir sol. Çünkü niye? Halin yok. Aldım da duyum. Böyle devam ederse Ocak'ta ilk gidecek oyuncu Sosa.
Sosa.
Evet.
Oo, bu iddialı bir açıklama.
Böyle belki de menajeri falan duyar belki. Sosa'yı falan. Belki de Sosa'nın menajeri bunu duyar. Sosa'ya da söylerler. Benim de aldığım duyum bildiğim kadarıyla böyle devam ederse Fenerbahçe camiasına da bir iyiliğim olsun. Böyle devam ederse Sosa gideceklerin başında.
Bu çok büyük haber.
Bilmiyorum büyük haberini falan, ben haber falan değil.
Bu
Ben bildiğimi söylüyorum. Eğer böyle oynarsa Acun oynasın.
<laughs> yalnız Acun Ilıcalı işte gösterdik. Maç kazandırıyor. Onun takımı genelde kazanıyor. 10 maçın 9'unu kazanıyor.
Abi bak. Şimdi ben seyrediyorum. Ayakları falan iyi Acun'un. Diyorum ya sana biraz kilo verir. Temposu da falan iyi. Ben sana söyleyeyim. Yetenekli zaten. Oynar diyorum Sosa kadar ya. Artık o duruma gelmiş.
Doğru.
Mesela Ferdi diye bir oyuncu var. Ben bu anlamıyorum abi bu çocuğu. Daha mimiğini görmedim. Donuk bir oyuncu. Ne bekliyorsun mesela? Yani 20 tane oyuncu alıyorsun. Yani Ferdi mi seni şampiyon yapacak? O zaman niye aldın bu kadar oyuncu?
Evet. Hala Ferdi oynuyorsa.
Ha Ferdi diyorsun ama idmanda mesela oynamak için Ferdi, idmanda mesela Ferdi oynamak için nasıl bir oynuyor ki Erol Hoca onu oynatıyor.
Evet, o da enteresan. Bir de milli takıma falan da düşünülüyor.
Bak şimdi. Yan yana koy. Ferdi fizik olarak belli. Küçük. Mert Hakan ufak. Pelkas ufak.
Hı hı.
Başka?
İşte önümüzde gelen herkes hepsi yazıyor burada.
Fizik. Bak şimdi sana sayıyorum. Gökhan, Caner. Bilinen oyuncu.
Hı hı.
Bu temposta da oynarsa Gökhan, bu temposta da oynarsa Sangare oynar. Yani bu fizik olarak da iyi değil.
Hmm.
Ben bakıyorum ve çok sinirleniyor. Bak. Caner bu bir takım oyunu. Çok şey yapmaya çalışıyor. Ama takım savunmasını unutuyor. Kendi savunmasını unutuyor. Çok şey yapmak istiyor.
Evet.
Yani gol atayım, attırayım, bunları yapmak istiyor. Şimdi Tisserand, Lemos. İkisi de son derece ağır oyuncu.
Son haftalarda yakıyorlar takımı.
Tek hamleli ağır oyuncular, dengeli oyuncular değil. Fizik olarak da kuvvetli değiller.
Bak fizik olarak da abi nerede bu Fenerbahçe'nin ne stoperler gördün ya?
Ya.
Kimler gördün ya? Edularından tutsana sen. Ne de Uçe Hökleri falan, ondan sonra Lugano, bir sürü neler gördün sen.
Uçe'den başlayın. Lugano. Aynen.
Baktığın zaman fizik olarak da iyi değil. Bir de oynama şeyi yok. Doğru oynamıyor, yanlış oynuyor adam. Arkadaş sen futbolcuya nasıl penaltı yaparsın, ayağına vuruyorsun ya artık. Ufacık değdin mi çalıyorlar ya.
Tabii var artık.
Bir. Thiam. Bak şuraya bak. Thiam, Sinan Gümüş, Pelkas. Üçü de hemen hemen aynı tip oyuncu. Tamam mı? Onurcuğum.
Hı hı.
Bak onlara bir tane daha ilave yapacağım. Enver Valencia. O da aynı tip oyuncu.
Evet.
Kenarda. Perotti. O da aynı tip oyuncu.
Doğru.
Bak bunları fizik olarak, hareket olarak da, oyun tarzı olarak da, stil olarak da aynı. Kimsenin birbirinden falan. Döndük. Aşağıda Kemal Ademi. Niye alındı mesela?
Evet.
Ne yapacak?
Son gün transferi.
Ya arkadaş, ben bunu anlamıyorum.
4. forvet.
5 tane 6 tane aynı ayarda adam alacağına 2 tane bomba alamıyoruz diyoruz. O zaman alma abi yani. Geçen seneki takımında kaldı, yazık günah.
Deniz Türüç gitmeseydi mesela.
Deniz Türüç bunların hepsinden iyi futbolcu.
Evet. Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor.
Ben o zaman da söylüyordum.
Çatır çatır oynuyor.
Ben o zaman da söylüyordum Deniz Türüç'ü. Bu Deniz Türüç diyordum. Çocuk kiralık gitti. Ben Okan'la da o gün karşılaştım. Çocukla da karşılaştım hatta o gün o Deniz'le de. Çok istiyorum dedi. Çok iyi futbolcu dedim. Çok iyi transfer dedim. Daha tempolu, daha kuvvetli.
Evet, kuvvetli.
Elindeki mal bak. Mert Hakan. Zayıf oyuncu. Ve oynaması yani Fenerbahçe'de farklı oynamak. Şimdi Sivas'ta farklı oynuyordu.
Tabii. O önün açık. Kapanan yok, eden yok.
Burada böyle değil. Burada daha sana karşı. Şimdi Perotti'nin sakatlığı var. Cisse'ye bakıyorsun. Bir şey diyecek halin yok. Santrafor belli, kalitesi belli. Samatta sakat.
Evet.
Novak kalitesi belli ama diyor ki adam ben nereye geldim? Trabzon'da bu kadar goller atıyordum. Burada niye oynamıyorum? Çünkü niye biliyor musun? Fenerbahçe'de bana hiç anlatmasın Erol Hoca. Sistem falan yok. Sistem oturmamış. Sistem oturmuş bir 11'in olması lazım. Hani kadron yok.
Doğru.
11'in yok. Ama ben sana yarın Beşiktaş'ın kadrosunu sayayım.
10 numarayı bir verelim ekrana. Doğru.
Belli.
Artık oturdu belli. Kimin nerede oynayacağı, ne olacağı belli.
Belli. Aynen öyle. Arka savunma belli. Wellington işte bakıyorsun. Montero dersin. Vida oyna belki. Sağ tarafa işte Rosario. O sol tarafta bizim ne o çocuk? Ufaklık Rıdvan oynar.
Rıdvan bu ara iyi.
Rıdvan oynar. Josef, Atiba. Dön öteki tarafa işte Ghezzal.
Ghezzal.
İleride Abubakar. İşte ne o?
İşte Larin solda belli.
Bitti ya Larin. Bu kadar.
Göbekte oynayanlar belli. Hafta içi basınla yaptığı sohbette aynen bu dediğinize değindi.
Ha. Bak.
Fenerbahçe'nin sistemi yok diyorlar. Bunu söyleyenler futbolu ne kadar biliyor diye sormak lazım. Biz gözümüzü kapatıp ilk 11'i seçiyoruz diye böyle dalga geçiyor. Biraz kinaye yapıyor. Çıkın istediğiniz gibi oynayın diyoruz.
Bak.
Bu takım o yüzden 22 gol attı diyor.
Şimdi Fenerbahçe'nin teknik direktörü olduğun zaman bazı eleştiriler acımasız da olabilir. Fenerbahçe teknik direktörüsü.
Yani.
Sabahtan akşama kadar Anadolu takımının hocası ol. Hiç eleştirilmezsin. Yani normal oradaki yerel basında yapar. Böyle büyük büyük yani televizyonlarda adı bile anılmaz. O Anadolu takım hocalarıyla pek fazla konu bile olmaz.
Yani.
Ama Fenerbahçe'nin hocasıysan bunun şeyi vardır. Hayır. Fenerbahçe'nin daha şu an 11'i belli değil.
Değil.
Ha diyecek ki sakatlık vardı, o fark etmez. Belli dersin ki ya şu gelecek girecek. Şimdi yarın haftaya hangi orta saha oynayacak bakalım.
Aynen. Acaba Sosa oynar mı, oynamaz mı? Mert Hakan mı oynar?
Şimdi bir, Fenerbahçe
Gaziantep deplasmanına gidiyor Fenerbahçe.
çok zor. Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe kulübü şunu bir kere önce futbolcularına söyleyecek. Hakemleri düşman gibi görmeyin kardeşim sahanın içinde. Kendinizi attırmayın. Attırmayın.
Ondan bir kurtulmaları lazım.
Bugün Serdar Aziz olsa belki maç böyle olmaz. Mesela.
Ya.
Değil mi?
Tabii.
Kendinizi attırmayın. Hakemler yani bu hakemlerle bu sezon gidecek. Bu hakemlerle bu sezon gidecek. Onun için Fenerbahçe takımı özetlediğin zaman Fenerbahçe takımı yavaş bir takım, agresif bir takım değil, kavgacı bir takım değil, biraz dirençli takım, biraz üstüne giden takım. Her takım Fenerbahçe'yi çok rahat yenebilir. Bak.